Selamünaleyküm. Çocuklar, bu haftaki oyunumuzun adı Top Kutuya. Gerekli olan malzemelerimiz, öncelikle geçen hafta kullandığımız plastik toplarımız. Onları tekrar kullanacağız. Siz de evde eğer böyle topunuz yoksa iç içe geçmiş çorapları kullanabilirsiniz. Sayısı önemli değil. Diğer malzememiz, bende step tahtamız var. Step tahtasını kullanacağım. Siz de evde boş bir sepeti veya boş bir kutuyu kullanabilirsiniz. Dizilim şeklini gösteriyorum. Sayı çok önemli değil. Size kalmış. Kaç kişi oynayacağınız da size kalmış. Oyunumuzda toplarımızı oturduğumuz yerden yuvarlanarak arkadaki kutuların içine koymaya çalışıyoruz. En çabuk yapan kazanıyor. Veyahut da süreyi kullanabiliriz. En hızlı yapan kazanıyor. Oyuna geçelim. Evet, başla. Hemen geri. Kaçtı. Evet.